Ben varım. Tamam baba, için uzun mu? Tıraş oluyorum oğlum. E o zaman uzun sürer. Girip alabilir miyim? Gel al. Evladım bak, bunu fazla kullanma ileride saçların dökülür tamam mı? Ya baba, okula papaz gibi gidemem. Ya saçlarımı yatıştırmam lazım. Bana bak, saçlarını kestirmeye ne dersin? Ha? Aa, bir de sana bir şey soracağım. Sen bunu kullanıyor musun? <laughs> Hayır. Doğru söyle. Bazen. Ya, tamam, arada böyle bazen kullanıyorum. Evladım bıyığın yok, sakalın yok, niye tıraş oluyorsun çocuğum? Ya tıraş olursam daha çabuk çıkarmış. Neyse hadi görüşürüz. <laughs> Allah'ım ya! Efendim? Bir saniye gelebilir miyim Betüş? Tabii gelebilirsin. <laughs> ne için? Ya banyo dolu da aynanızı kullanacağım. Cem... Betüş, lütfen sen de başlama. Daha demin senin hakkından geçenleri babam tek tek söyledi. Bir daha nezahat duymak istemiyorum. Tamam hayat, eğer iki günde bir kutu şöyle bitirmek istiyorsan bu senin sorunun tabii. <laughs> ya bana istediğimi yapma özgürlüğünü tanıdığınız zaman... ...sizi daha çok seviyorum. <laughs> Sadece anlayış gösteriyoruz. Ya Betüş... ...babam galiba tıraş köpüğünü kullanmama bozuluyor. Niye kullandığını anlayamıyor da ondan. Ya açıkladım, bıyıkların daha çabuk çıksın diye. Ne? Neden? Ya okulda biz Pekürü'de bir tek benim bıyığım çıkmadı. Bana köse diyorlar. E bu da sinirlerimi bozuyor. Bu bir sorun değil hayatım. Bence sorun. Cem. Sen açık tenlisin oğlum. Bazı insanlar bunu avantaj olarak görürler. Şu anda bütün kızlar bıyıklı erkeklere bakıyor. Yani bu bir dezavantaj. Pekala bu konuyu daha sonra konuşalım. Ben aşağı iniyorum. Hah. Bakarız. Çilekçim çaydanı sen götüremezsin. Çok sıcaktır düşür haşlanırsın Çilek. Bir şey olmaz Firuze abla. Yapma kızım bir yerine bir şey olacak diye çok korkuyorum. Ay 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 ay. Günaydın. Günaydın anne. Sen konuşurken önüne bak kızım. Gördün mü Firuze abla başardım. Bravo. Bravo. Ee Ceren hanım neredeler? Geliyorlar kendileri. Günaydın. Ah günaydın benim canım. Ya anne Hah. şey babama şu parti işini sordun mu? Ay gece yatar yatmaz kaldı, soramadım hayatım. Of ama bugünden öğrenmem lazım. Arkadaşlarıma söyleyip ona göre bilet parası vereceğim. Anneni niye araya sokuyorsun? Kendi izini kendin alsana babandan. Babamdan tek başına izin istersem abim işe karışıp parazit yapar. Kesin partiye gitmeme engel olur. O yüzden annemin babamı ikna etmesi lazım. Kim kimi niye ikna ediyor? Yok bir şey abi. İçinde anne ve baba lafı geçen bir cümle duydum. Gayet hayatım, nerede kaldın? Sorma ya çenemi kestim bak. Hmm, geçmiş olsun. Ya ya onunla uğraşıyordum da onun için geciktim. Ya Firuze. Efendim. Kolonya var mı? Hemen getiriyorum. Ya baba nasıl oldu? Ya sorma jileti değiştirmiştim tabii yeni jilet keskin biliyorsun. Dalmışım bir anda kestim Allah'tan fazla derine gitmedi. Ya baba bilimde de ben de dikkat edeyim. Nasıl değişiyor bu jilet? Evladım bu konuyu açma sinirleniyorum. Anlattı mı sana marifetini? Ee, biraz bahsetti yani şöyle üstü kapalı konuştuk. Birinden duymuş. Neymiş efendim tıraş olursan sakallar erken çıkarmış. E doğru öyledir. Aa, ama o haklı Cem'e ben vermedim. Yüzü burada yeminle. Okulda birinden duydum. Anne, sen bir an önce sakılın bu yıl mı çıksınız diyorsun. Seninle konuşan yok, cevap vermiyorum. E, tamam, e, nedir ya bu alıp veremediğiniz? Bir konu bitiyor, öbürü başlıyor susun. İstersen bir konuyu sonra konuşalım baba. Annem sen ve ben yani. Bir de ben. Hayır. Ben söyleyeyim baba. Bizim okulun son sınıf öğrencileri yarın için bir kafeyi kapatmışlar. Kişi başı beş milyona bağır partisi. Ya böyle dans yarışması falan yapılacak. Ama öğleden sonra olacak baba. Akşam değil yani. Bir de akşam olsaydı bari baba. Söyle gitmesinler. Çok saçma sapan bir şey. Ya ben gitmek istiyorum. Ya evet gitmek istiyoruz. Bir dakika nerede bu parti? Bizim okulun oradaki kafede. Ya bütün arkadaşlarım orada olacak. Tabii ailesi izin verenler. Herkes izin alacak. Sen izin verme baba. Çok aptalca bir şey. Ya neresi aptalca? Sırf benden yarışmasına katılacağım diye böyle konuşuyor hala tamam izin vermiyorum konu kapanmıştır. Ya anne sen de bir şey söylesene. Ee, Sadıkçım bu gayet zararsız bir Hayır konu kapanmıştır. Bak biraz sonra işe gideceğim kahvaltı etmem lazım. Susun. Seni mahvedeceğim abi. Fırsatını bulduğum an seni mahvedeceğim. <laughs> Servis. Çıkalım okulda hesaplaşmaya devam edeceğiz. Tabi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.